Evet, merhaba. Bugün farklı bir ürünle karşı karşıyayız. Bu otomatik çay makinemiz. Şikayetimiz ısıtmıyor. Neden olduğuna bakacağız. Önce bir fişe taktık. Şimdi cihazımızda açma kapatma seç tuşumuz var. Önce mod kısmına geldik. Şöyle aşağı dedik. Su yani kettle modunu aldık. Başla bekle dedik. Çıt sesini duyduk. Röle çekiyor. Sağlam ama ısıtma yok. Birkaç tane sebebi olabilir. Karttaki yolu patlak olabilir. Rezistans arızalı olabilir. Ya da e, kontrolörden rezistansa giden kablo kopuk olabilir. Şimdi fişten çekiyoruz. Şöyle demliğini bir ayırdık. Daha sonra kettle'ını bir ayırdık. Şu gövdeyle işimiz şu an yok. En son şüpheleneceğimiz şey olabilir. Şimdi kettle'ın altında üç tane vida var. Bunlar daha önceden sökülmüş, bu kettle kurcalanmış. Ama siz bu kapağı almaya çalıştığınız zaman bu gelmez. Neden gelmez? Şöyle bu sapın kapağını şöyle oynata oynata kastırmak gerek. Sap kapağını çıkardık. Bazen şu tırnaklar kırılabiliyor. Değiştirmek ya da yapıştırmak gerekiyor. Bilginiz olsun. Onun sorumluluğunu alarak sökün. Zaten sapın kapağını söktükten sonra üstte ve altta ikişer tane vida görüyorsunuz. Bu vidalar ince uçlu. Bunları ince uçlu bir tornavida ile söküyoruz. İki tanesi zaten söktükten sonra da göstereceğim. Bu kettle'ın alt kapağını tutuyor. Bu cihazda eğer ki rezistansı arızalıysa yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ama cihazın şu ana gövdesindeki <clears throat> su akıtma olsun, kartla alakalı olsun onları yapabiliyoruz ama rezistansla alakalı olan şeylerini maalesef yapamıyoruz. Biz de onda malzeme bulamıyoruz ama gövdesiyle alakalı malzemeleri bulabiliyoruz. Bakın gördünüz mü, burada alt kapak sapa denk gelecek şekilde tasarlanmış. Şimdi bu alt kapağı şöyle çıkarttık. Burada bir tane yayımız var.
Şurada da bir tane klepemiz var. Bu şöyle içeride şu şekilde duruyor. Klepe şöyle duruyor. Yay da buna basıyor. Burada zaten bir delik olduğu için burası bir odanın içerisinde. Sadece siz bunu gövdeye oturttuğunuz zaman su akışını sağlıyor. Kaldırdığınız zaman su akışını kesiyor. Şimdi bir rezistansını kontrol edelim. Şunlar şurada kalsın. Görüyor musunuz? Bakın hep kireç lekeleri var burada. Bu, yani daha önce bu ya su almış ya da bulaşık makinesine girmiş. Rezistansa giden kablolar dediğim şunlar. Bunlarda da bazen bir çürüme olabiliyor ama ne yazık ki tamamen paslanmış. Rezistans uçları da paslanmış. Burada da pas var. Şikayetimiz demek ki daha önceden kettle su akıtmasıyla alakalıymış ama ısrarla o şekilde kullanmaya devam edince de ortaya böyle bir sonuç çıkmış. Şimdi rezistansı ölçerken şöyle kablolardan kurtarıyoruz. Rezistansın uçları boşta kaldı. Tek bir tane rezistansımız var. Zaten bu cihaz belirli aralıklarla <clears throat> rezistansı devreye sokup çıkardığı için ikinci bir rezistansa gerek duyulmuyor. Yani çok kısa aralıklarla, atıyorum otuz kırk saniyede bir ya da iki kez, e, bu rezistans devreye giriyor. Ölçü aletini sürekli konumunu aldık. Sürekli pozisyonda ölçü aletimiz. Şimdi bunun eğer rezistansınız sağlamsa şu şekilde ses almamız gerekiyor. Sürekliliğin olduğuna dair bir ses almamız gerekiyor. Eğer ki rezistansımız arızalıysa bu şekilde open line şeklinde bir şey göreceğiz. Şimdi uçlarını değdiriyoruz. Rezistansımız arızalı, evet. Rezistans arızalı. Şimdi gene hazır açmışken şurada bir bakalım. Buna kontrolör deniyor. Kontrol, e, neden buna kontrolör deniyor? Kontrolör denmez, denmesindeki, e, amaç nedir? Şudur. doksan yüz derecenin üzerinde çıktığında altındaki teller genleşerek pimleri havaya kaldırıyor ve şuradaki teller ve şuradaki teller şöyle havaya kalktığı zaman otomatikman devreyi açmış oluyor. Devreyi açmış olduğu için de emniyet sağlanmış oluyor. Şimdi bunda toplam bir, iki, üç, üç tane ayrıyetten bir çanağımız var. dört tane çanağımız var diyelim. Şimdi bu çanaklar ne anlama geliyor? Hemen ben size söyleyeyim. Bir tanesi içeriden şu şekilde değdirdiğimiz zaman bakın sesi duydunuz mu?
Bu toprak. Şuna değdirelim. Bu nötr. Şuna değdirelim. Bu ısıyı iletiyor. Yani kaç derece olduğunu gövdeye bildiriyor ki gövdede ulaşması gereken sıcaklığa kadar rezistansı devrede tutsun. Bu da aynen. Bu da o sensörün diğer bir kutbu. Şuna bakalım. Evet, bu da rezistansın fazı. Faz ya da nötr. Fark etmiyor zaten. Yer değiştirebiliyorlar. Yani faz ve nötr kendi arasında yer değiştirebiliyor. Toprak yer değiştiremiyor. Rezistansımız arızalı. Yapacak bir şeyimiz e, yok. Yani tutup da bu rezistansı sökemiyoruz, değiştiremiyoruz. Komple bir cam gövdeden lazım bize. Eğer ki cam gövde bulursak onun da videosunu çekeriz. Toplarken şunu yapmıyoruz. Toplarken hani direkt hani önce sapın kapağını takmıyorsunuz. Önce bunu takmıyorsunuz. Önce yayı alıyorsunuz. Bakın, su yolunun yeri burada. Üzerine koyuyorsunuz. İlla denk gelecek, hani kenarı kenarındaki conta böyle biraz şey, biraz e, kavisli, radyuslu. Hani illa ona oturtmak zorunda değilsiniz. Zaten söktüğüm zaman halini gördünüz. Şöyle üzerine denk gelecek şekilde koydunuz. Daha sonra klepeyi aldınız. Klepeyi de bunun üstüne koydunuz. Daha sonra bu delik buraya gelecek. Bu kadar basit. Şöyle sallanmasaydı iyiydi. Şöyle denk getiriyorsunuz. Ve önce saptaki vidalarını sıkıyorsunuz. Daha sonra alttaki vidaları sıkabilirsiniz. Yani tam tersini yapsanız da önce burayı sıksanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama unutmayın diye. Çünkü hani elinize aldığınız zaman sap boşta kalacak. Bu sefer de sapın arayışına gireceksiniz. Zaten bu ürünün malzemesi yok. Gerçekten yok. Hiçbir yerde bulamazsınız. Ha, internette falan satıyorlar ama ben de e, güvenip şey yapmadım. Daha önce yaptığım ürün ama e, tabii güvenip de tavsiye etmediğim bir şey. Zaten daha önce kurcalanmış olduğu, rezistansının arızalı olduğunu gösteriyor. Bakın görebiliyor musunuz? Burada yukarı olduğuna dair bir ok var. Hani yukarı takılması gerekiyor diye burada bir ok var. Normalde burada bir Arçelik yazısı oluyor ama o silinmiş. Tabii firma da bunları düşünerek yukarı şeklinde bir ok yapıştırmış buraya. Bir ok yazdırmış buraya. Hani bunu zaten bunun tersine takamazsınız. Bakın değil mi? Olmuyor.
Tırnakları kırmadıysanız bakın cuk oturacak zaten. Onun dışında cihazımız aynı. Dediğimiz gibi herhangi bir müdahalede bulunamıyoruz şu an kettle'ı arızalı olduğu için. Gene de bir bakalım. Şurada benim bir tane termostatım var. Şunu şöyle bir koyalım. Gerçi bu zaten bununla aynı değil ama. Şimdi su dedik. Başla bekleye bastık. Çık dedi, rölemizi çekti. Şimdi ölçü aletinde bunu alternatif akıma aldım. Şimdi zaten bu nereden geldi elime? Zaten ben size göstermiştim rezistans sonuçlarının hangisi olduğunu. Buradan hani şu şekilde girip rezistanslara buradan da aldığını göstermiştim. Şimdi bunu bunun üstüne koyacağım. Bakın zaten şu an duraklatta, hani kettle'ın olmadığını söylüyor. Kettle yerinde değil diyor. Bunu yerine koyacağım. Şimdi alternatif akımda ölçeceğim. Gene görmedi. Bir daha program gireyim. Tamam, şimdi gördü. Çık dedi. Alternatif akımda tutuyorum. Bakın iki yüz otuz iki volt. Yani bu da demek oluyor ki eğer rezistans sağlam olursa zaten otomatikman çalışacak. Yani cihazın bu gövdesiyle alakalı herhangi bir problemimiz yok. Hani neden problemimiz yok diye ben bir daha ölçüyorum. Hani kettle bulduğumuz zaman bir de cihazın kartıyla uğraşmayalım diye.
Cihazın gövdesinde de herhangi bir sorun yok. Sadece değiştirmemiz gereken, yapmamız gereken şey kettle bulmak. Onda tabi bulabilirseniz ne kadar şanslısınız. Tabi ben de bulabilirsem ben de ne kadar şanslıyım. Cihazımızdaki aradığımız arıza ve yaptığımız ölçüm kettle'la alakalıydı. Bir daha eğer e, kettle bulabilirsem bir dahaki videosunu çektiğimde cihazı nasıl komple dağıttığınızı da göstermiş olurum hem. Ama kendi başınıza yapmaya kalkışmayın. Gerçekten elinizde kalacak bir şey. Şu an ben bile düşünüyorum kettle'ını nereden bulacağımı. Gene de en azından arıza tespitini kendiniz yapmış olabileceğiniz bir şey. Kendinize iyi bakın.